Sokaktaki kedileri beslemek için mama kapları, kedi naneleri kurumakta, sardunyalar tüm güzellikleriyle renklerini bizlerle paylaşıyorlar, şifa dağıtıyorlar. Bugün Hüsnü Yusuf çiçeği ekeceğim. Şurada birazcık bal kalmış kavanozun dibinde, onu da değerlendireceğim. Bir petek dolabilmesi için, bir peteğin dolabilmesi için bir arının yüzlerce, milyonlarca çiçekten nektar alması gerekiyor. Çok zorlu bir iş. O sebeple mutfakta böyle kaşığın ucunda bile kalsa balları kesinlikle ziyan etmiyorum. Böyle kavanozda kalan balları ya sütle seyreltiyorum ya da suyla seyreltip çiçeklerime döküyorum. Bu uzun boylu Hüsnü Yusuf çiçeği. Tohumları aşırı derecede küçük. Çörek otunun neredeyse dörtte biri diyebilirim.
Ben de o yüzden ben öğrendim tamam mı? Onlar sordu falan dedim. O da teşekkür ediyoruz falan dedi ama şu açıdan yapmıyorlarmış. Ee, şey, çalışanlar bayan ya.
Ee, tabii havalar ısındı. Tohum ekim işlemleri biraz gecikti ama bu sene iklimde yaşanan değişiklikler sebebiyle tohum ekim işlemlerini Mayıs ayına devredebiliyoruz. Gölge bir yerde, direkt güneş ışığı almayan bir yerde tohumlarımızı ekebiliriz. Fısfıslama yapmamız lazım. Hüsnü Yusuf çiçeği ancak bir sene sonra çiçek açıyor. Yani bir sene burada yeşil gövdeyi oluşturacak. Ertesi sene muhteşem çiçeklerini bizlerle paylaşacak. Ve tohumları ektikten sonra fısfıslama yapıyoruz. Tohumları çok derine ekmemize gerek yok. Çünkü çok küçük. İyice suladıktan sonra da bol ışık alan, direkt güneş ışığının gelmediği bir yerde bekletiyoruz ve çimlenmeleri için saksımızı düzenli aralıklarla fısfıslama yardımıyla suluyoruz.